Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere patatesten harika kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Soyduğumuz patateslerimizi ince ince doğrayalım. Önce birkaç yerinden çizikler atıp sonra patatesimizi küçük küçük doğrayalım. Tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağ koyduk. Doğradığımız patateslerimizi tavamıza alıp kızartalım. Patateslerimizi ara ara karıştırarak pişirelim. Patateslerimiz pişerken biz yumurtasını hazırlayalım. 3 adet yumurtamızı kabımıza alalım. 1 avuç lor peyniri, 1 avuç rendelenmiş kaşar peyniri, 1 adet ince doğranmış yeşil biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz ilave edip hepsini karıştıralım. Patateslerimiz nar gibi kızardılar. Şöyle patateslerimizi tavanın tabanına yayalım.
Yaptığımız yumurta karışımından patateslerimizin üzerine dökelim. Şöyle her tarafına yayalım. Üzerini kapatıp kısık ateşte pişirelim. Patatesli kahvaltılığımız pişti. Tabağımıza alalım. Arkadaşlar patatesli kahvaltılığımız hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Gerçekten patatesin bu halini denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle keserek göstereyim. Sabah kahvaltılarınız için 5 dakikada yapacağınız tariflerden bir tanesi. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.